Merhabalar, e, bugünkü videomuzun konusu O C B elektrikli sigara sarma makinesi. E, bu makine kalın makaronlar içindir. Bunun slim olanı da vardır. Aynısının slim olanı da vardır. Sitemizden, e, slim olana da bakabilirsiniz. O C B makineyi belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Şu alttaki metal olan. Bu normalde, e, fabrikada kollu olarak üretilir. Daha sonradan üzerine motor ve elektrik sistemi monte edilerek böyle, e, elektrikli hale dönüştürülür. Şu alttaki O C B makine komple metal aksamdan üretilmiştir. Plastik aksam hiç yoktur. Sadece kaşığın sap kısmı plastiktendir. O da sürtünme olayı olmasın diye. Elektrikli hale çevirdi, çevrildiğinde, e, şöyle oluyor. İki tane switch var makinenin altında. Geriye kalan kısmı hepsi aynı şekil duruyor. Yani makinenin genel sisteminde bir, e, değişiklik olmuyor. Yani dolum kalitesi aynı şekil devam ediyor. Hatta şöyle elektriğe takalım, biraz çalışmasını alt taraftan görelim. İki tane switch var. Bir tanesi bu kaşık, kaşık itici kol ileri gittiğinde geri çekmesini sağlıyor. Diğeri de geriye geldiğinde durdurmasını sağlıyor. Ee, O C B makine yedek parçaları da hepsi vardır. Hatta şu an sitemizde de satışı mevcuttur. Zaten beş tane yedek aksamı vardır. Kaşık, bıçak, dört ayak, yarım ay filan. Bunları ilerleyen süreçlerde değiştirmek istediğinizde kendiniz kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Bununla ilgili YouTube videoları da vardır. Oradan da bakarak destek alabilirsiniz. O C B makine güzel bir yanı, e, ise de şu kasanın komple tek bir kalıp olması. Yani birçok makinede görüyoruz şuralarda filan kaynaklı yapıştırma olduğu için zamanla esneme falan oluyor. Öyle durumda sıkıntı oluyor. Niçin sıkıntı oluyor? Şu mesela esneme olduğu zaman şu ekseni kayıyor. Taktığınız bıçak mesela yuvada daha fazla oynuyor gibi bu tarz şeyler dolumu olumsuz yönde etkiliyor. Makinenin çalışma esnasında çok az bir sesi vardır. Yani şöyle evde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca, e, üzerine bu takla motor biraz ağır olduğu için makineyi sabitleme gibi bir zahmete de girmemiş olursunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde olduğu yerde hareket etmiyor. Şimdi biraz dolum yaptıktan sonra videomuzu sonlandıracağım. <clears throat> O C B makine tütün ayrımı kolay kolay yapmaz. Eğer tütün çok sıkıntılı değil ise, çok fazla kum değil ise ya da fazla nemli değil ise, hatta şu tekel tütünü direkt paketten açıp hiçbir işlem yapmadan direkt kullanabilirsiniz. Hadi şu makinenin şu ağzı da çok güzeldir. Ee, kalın makaronların hepsine uyar. Hatta bazı iki bin beşler falan ağızları küçük olduğu için onlara da uyar. Slim hariç. Slim'in makinesi ayrıdır. Gördüğünüz gibi Neredeyse hazır sigara kalitesinde dolumu vardır bunun. Aslında bu makineyi normalde şöyle tam aksine böyle çevirip kullanmak lazım ama rahat görmeniz açısından şimdilik böyle yapıyorum. Aslında böyle kullanılmasının da bir avantajı var. O da nedir? Sol eliyle filtre takamayanlar ya da takmakta zorlananlar makineyi böyle de kullanabilirler. O C B makinenin birçok sahte modeli de vardır piyasada. Ama orijinal O C B her zaman bellidir. Da çok bastırdım buna, çok sıkı bile oldu. Şu makine üzerine takılan motor da güçlü bir motordur. Yani elli altmış kiloyu çekebilecek güce sahiptir. Şöyle direkt de en dip kısmından yırtalım. Ee, sigaraların sıkılık, gevşeklik ayarını şuraya tütün koyarken biraz fazla baskı uygularsanız sigaralar sıkı olur. Fazla basmazsanız gevşek olur. Onu zaten biraz makine kullandıktan sonra rahatlıkla ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Makineyi kapıda ödeme gönderiyoruz. Ee, ürünü getiren kurye beraberinde post, post cihazını da getiriyor. İster nakit ister kredi kartı ile ödeme yaparak ürünü satın alabilirsiniz.